İsmim Mustafa Uz. 1978 senesinin Ocak ayında Oto Uz şirketini kurdum. Herhalde bir 45 sene olmuştur. Şu an ikinci kuşak oğlum Erkan Uz şirketi devam ettiriyor. Ben emekli oldum ama 95 senesinde EGOD'la tanışmış oldum. EGOD'la çok değerli insanlar, deminki Mehmet Tiryaki gibi, Mustafa İdu gibi, çok daha İsmail Kazıoğlu gibi çok değerli insanlarla tanışmam benim ufkumu daha çok iyi yere getirdi. İyi insanlarla karşılaşmış oldum EGOD sayesinde. Tabii EGOD sadece bir Ege Otomotiv Derneği değil, çok değerli, önemli bir sivil kurtuluş derneğidir. Bugün İzmit Odası EGOD'dan çıkar. Bugün Mahmut Özgener de bizim üyemizdir. Mehmet Tiryaki de bizim üyemizdir. Onun için EGOD önemli bir sivil kuruluş derneğidir ve bizim için de çok değerli. Sağ olun.